Eda bin de o şeye, solucana. Git sen de bin.
Baba. Saat kaç? Anne saat. Al. Bunu al. Gel bunu alsana.
Ne yapıyor Efe martılar?
Dur kokularını alsın. Eda bir tut bakayım şunu.
Suyun soğuğu nasıl vuruyor?
Gelecekler. Gel.
Allah Allah.
Gel.
Hiç de soğuk yok.
Evet.
Tut bakayım gelecek mi Eda?
Gel. Ah. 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 Gel gel gel. Gel.
<laughs>
Hadi bir daha öyle yap.
Gel.
Elini tut.
Aman. <laughs> Oh. Ne olacak baba?
Alamadı.
Ya.
Aldı.
Aldı Eda.
Aldı, aldı.
Ha bak bak. Gene elini tut şimdi gelirler gelirler.
Aa bak geziyor geziyor.
Şimdi elini tut bakayım.
Simit kalmadı.
Elinden alabilecek mi? Kalmadı mı simit?
Kalmadı, bitti.
Kalmadı. Efe seninkiler mi kalmadı?
Bende yok.
Ya ne boğazsızsınız ya. Hepsini yediniz.
Baba bir tane daha alabiliriz yemek için biz.
Eda takip edermiş elindekini. Demek ki sen yere atınca yerden aldı ya.
Poşet mi yemek istiyorum ben? Poşet kaldı elimde.
Gördün mü?
Duygularıyla oynama.
Onu yiyecek sanıyor ha. Geliyorlar ama ha.
He.
Değil mi?
Poşet.
Elinizde olsa gelip alacak.
Yemişler hemen maymunlar.
Baba ben gidip alayım be.
Çok uzakta ya. Boş.
Değil değil annem gelir.
Şurada da vardır.
Versene.
Dur. Ki. Tam dolu olacak değil mi? Değil mi?
Tamam gel yoksa gel. Tamam yok.
Alın gelin öbür taraftan alın gelin.
Dikkat edin. Aa, havada kaptı Eda.
Oo, çektim onu ha, şunları da al. Atın atın atın.
<laughs> Eda at Eda et at.
Eda hepsini atma, hepsini
Havada kaptı.
Havada
atma.
At at ay yazık ya.
Eda hepsini atma ya.
Eda bekliyor Eda
Atma ya.
Küçük parçalar halinde atın.
bekliyor. Eda hadi ya.
Hepsini atıyor deli ya.
Küçük parçalar halinde atın.
Eda bekliyorlar bak.
Havada hava. Biraz daha yükseğe atın.
Abi hepsini al, bana vermiyor. Ver.
Ya atın bekliyor.
Al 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 al. Al al Eda.
Efe at havada kapacaklar havada. Aa!
Al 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 al.
Yazık ya.
Al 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 al.
Hizasını atamıyor. Efe bana da versene ben de atayım.
Dur. Ah ama kaptı.
Oo, kaptı kaptı kaptı.
Alın,
Efe at aşağı
Havada.
alın, alın.
doğru inerken at.
Elinden almasını için.
Elinden almıyor Efe, aşağı doğru at yaklaştığında.
Yakala.
Ah o tuttu.
Abi atacağım elinden almaz. Aha gelin.
Efe geldi yazık ya. Oğlum öyle tutma at. Hah diğeri kaptı.
Oo.
Oo kaptı.
<laughs>
Ne olacak bunu? Ne yaptı? Alacak. Oho kaptı. Gelin.
Oo kaptı ve gitti.
Gel gel gel. Hopala. Aha kaptı. Bölüşelim.
Atın atın, çok yaklaştılar.
Ay yazık ya.
Oh, tut.
Açlar demek. Ah öbürü kaptı.
Bak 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 gel gel.
At at at.
At abi yazık at at.
Efe yaklaşmıyor. Yaklaştığında at.
Helal.
Gördün mü?
Oo! Süper kaptı Efe, gördün mü?
Bitti.
Aa.
Bitti. Bu beş liramın versen iki tane simit alacaktık.
Şu an çok güzel sevap işlediniz çocuklar.
Bu var yeter.
Ay
Ne var orada? Simit mi var? Ekmek mi var? Ha.
yazık ya. Bak hele yere attıkları için e, şeyler bile çıkmış katlet.
Yapacağım. Al, al evlat. Al. Baba.
Hepsini atın ekmekleri.
Hadi.
Ah kapıyor.
Hadi bakayım. Kapı. Hadi bakayım.
Havada kapıyorlar ya.
Hadi. Gel işte.
Kim yakalarsa.
Oyo.
Ay ben telefon çek.
Oyo.
Var ya, hepsini besleyeceksiniz bugün ha.
Valla şu an çok güzel sevap.
Oo, Eda süper yakaladı.
Hadi bakayım. Oo. Hepinize var, hepinize alın. Al ya. Tutamadı. Gel. Gel ha. Eda yarasını niye koparıyor? Küçük küçük. Gelin. Gelin. Aa gazları attılar. Gazın elindekileri aldı. Baba şu kocaman bir ekmek bulmuş. Gelin gelin gelin. At.
Yerdekini alıyorlar valla.
Beslerim ben sizi. Baba kaptı.
Kapıyorlar maşallah ya.
Kapıyorlar ha.
Harikasınız.
Anne büyük büyük atma onu diyemezler. Gel abiciğim. Hadi al.
Efe şu düşen ekmeği de ye- içeri at biraz. Şu düşen de. Yok yok, çok olur.
Alın. Alın.
Ay maşallah ya. Hareketlendiler ha.
Alın tut tut tut. Aferin tuttu. Şov yapın şov. Tut. Helal tuttu.
Vallahi var ya bütün gücü söylüyorlar.
Tut. Al al.
Alın. Ay ya. Helal. Hadi bakayım.
Maşallah ya.
Kaptılar. Alın. Alın. Oo, kapmamadı. Kapılmadı.
Bütün hepsi buraya gelecek, hareketlendi ha.
Evet, ekmek var, o var, şu var.
Ya kurtladık adam attı.
Bütün hepsi hareket. Onu at da yesinler at.
Buyurun. Alın. Aha kop. Yere düşmeden tut anne.
Yok o sertleri yemiyorlar.
Şunları da atın şunları. Hep ekmekler oraya dök. Şu büyükleri de at da poşeti çöpe at Pınar.
Baba açın ya. Baba şunu açar mısınız? Açsana kanka.
Onu poşetle atma Pınar.
Onu kapamıyorsunuz ama siz. Buyur. Hepiniz doydunuz mu bunu ya?
At at onları. Dola ekmek.
Hadi şansa.
Tamam bir şey yok.
Bunları çöpe atalım hadi.
Çöp ekmek.
Ekmeğe atma çöpü.
Hayır hayır çöpe atacağım.
Yok yok. Ne veriyorsun diye.
Hadi bakayım. Bu.
Tamam neyse.
İyi beslediniz ama çocuklar. Bak bak o adam da besliyor. Ekmek ufaklarını toplamış.
Hadi afiyet olsun.
Hadi gidelim.
Son geldi.
Bak bak.
Baba bak kocaman düştü oraya.
Bak adam atıyor, adam atıyor bak.
Afiyet olsun beyler bayanlar.
O bize verdi ya ekmeğinden.
Eh!
İyi değil.
Bak bak.
Ela o adamı tanıyorlar sanırım.
Bol bol.
Onu görünce o tarafa doğru.
Ana hayır, adamın attıkları kocaman tüm tüm atıyor.
Tamam işte. O adamlar, o adam bunlara besliyor demek ki.
Bakın anne. Tüm tüm attı, gördün mü?
Evet. Hadi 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 hadi.
Bak ne görüntü oldu ama değil mi?
Çok hoş. Baba şuraya bıraktılar, buraya geldiler. Dur ben de çekeyim böyle ya. Bunu kaçırma.
Baban da var, baban da. Lan çekme. Bir şey yok.
Anne şey. Anne bir saat oldu zaten ne ya?
Şöyle geçin bakalım, geçin. Oraya mı uca otursaydınız ya?
Ben dedim
Uç gölge.
Gölge mi?
buna kar.
Başka ne varmış?
Bunun minderleri yok ki.
Başka neyiniz var mı? Neyler var?
Bana bak biz. <laughs>
Ya oradan şeyi görmüyorsunuz. Gelin bari şuraya oturalım. Gelin gelin. Gelin ya, güneş orada güneş. Hadi gelin bakalım.
Aa, baksana.
Güzel olmuş ama. Şöyle şu taraftan geçin de başkalarını şey yap.
Aynen.
Geçin hadi. Heh. Heh, tamam burası iyi. Ne var başka ne var?